Şimdi binek otomobillerin marş motorunun kaç amper çektiğini merak edenler vardır. Aracımız Tofaş. Bakın şöyle pens ampermetreniz olması gerekiyor. 600 amper düz akım ve minimum değerimiz var. Çünkü ilk bastığımızda çektiği akımı minimum değerini kaydedeceğiz. Maksimumu bir türlü kaydetmedi. Şimdi kaydedelim de bir görelim bakayım. Şöyle marşa bir kez basacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi bir görelim. Evet arkadaşlar, şöyle çıkaralım. Bakın minimum çektiği akım 166 amper minimum. Yani ilk kalkışta 200 amper çektiğini varsayarsak buraya en az 7 milimlik saf bakır kablo kullanmanız iyi olacaktır. Zaten bu üzerindeki kablo da orijinal kablosu, saf bakır. Bunlara dikkat edin. Ben şuradan şaseyi ayırmışım. Bakın şuraya vermişim. Gövdeden ışıklar aydınlatma için veriyorum. Çünkü bu kablo buraya bağlıyken, şuraya bağlıyken çok ısınıyordu. Yani yaklaşık bir 20-30 amperle şarj ediyor çünkü aküyü. Bu yüzden ayırdım. Bunu direkt motor bloğuna bağladım. Şunu da şaseye bağladım. Şimdi bir kez daha bakalım. Şuradan ölçtüğümde 75 amper çekiyor. Hatta burayı da göstereyim. Şöyle 60 ampere ayarladık. Şöyle 600 yapalım bakayım. Şunu da minimum değerimize aldık. Bakalım buradan kaç amper çekecek. Şu an ışıklar yandığı için 1.7 2 ampere yakın güç çekiyor. Yani bunlar önemli konular arkadaşlar. Bir gün olur da kablo almaya çalışırsanız bunlar çok önemli konular. Şöyle bakalım gösterecek mi orayı? Yok, çekemedi. Bazen almıyor işte. Şuraya bir bakalım. Yani bazen böyle. Evet, bu diğer kabloyu da çekim yapmadan önce denedim. Bakın burası demin 75 amper dedim de yanlış görmüşüm uzaktan. 7.5 amperi ben 75 olarak görmüşüm. Şu anda 8.2 amper şu kablodan çekiyor. 185 amperde şuradan çekiyor. Yani 200 amper olarak kabul edersek, çünkü ilk bastığınızda 200 amper çeker marş motoru. Bu Tofaş binek otomobilleri bunun üzerinden baz alabilirsiniz. Yani 200 amper olarak alabilirsiniz. Marş motoru SLX'lerde şu diğer tarafta 2 metre kablo kabul edersek, zaten internet üzerinde de kablo kesit hesaplayıcı programlar var. Oradan bunun değerlerini girerek şeyi bulabilirsiniz, kablo kalınlığını. Orada watt var. İşte 12 volt motor çalışmıyorken akü 12 volt besler. Zaten marş motoru da motor çalışmıyorken çalıştığı için 12 çarpı 200 yaparsanız watt değerini bulursunuz. Bu da 2400 watt gibi bir şey yapıyor. Oraya değerleri girersiniz. DC akım tek fazdır. Bir yönde akar. Artıdan eksiye doğru. Oraya da o değerleri girerseniz kablo kesitini bulursunuz. Yaklaşık bir 39 milimetre kare çıkıyor. Eğer hiç uğraşmak istemeyenler varsa 39 milimetre karede yaklaşık 8 milime denk geliyor. Yani bu ne yapıyor? 35 milimetre karelik, çünkü milimetre kare ile milimetre farklı kavramlar. Yani 25 milimetre karelik bir kablo da işinizi görür. O da 7 milim gelir tam olarak. Elektrikçi, ev elektriği işi yapan yerlerde mutlaka o kabloyu bulabilirsiniz. Çünkü kaynak kablolarının telleri biraz ince oluyor. Kabloyu soyarken telleri keserseniz direnç artar. Böylece marş canlı basmaz. O yüzden elektrikçilere gidip 25'lik veya 35 milimetre karelik kablodan alabilirsiniz. Unutmayın, milimetre kare ile milimetre farklı kavramlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Anlatacaklarım bu şekilde. Eğer merak ediyorsanız bu şekilde bir pens ampermetre almanız gerek ve minimum 600 amper ölçmesi lazım. Bu AC ve DC olarak ölçer. Güzel bir şey fakat fiyatlar artık korku filmini de geçmiş durumda. Anlatacaklarım bu şekilde. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Yardımcı olurum.